Arkadaşlar merhaba. Şimdi size kullanmış olduğum CLOZ isimli uygulamayı tanıtacağım. Bu uygulamada özellikle bayan arkadaşlarımızın kullandığı ajans sistemi bulunan e, dolar bazlı para kazanabilecekleri bir uygulama. Uygulamayı Google Play Store'dan CLOZ Plus olarak yazıp aratıyoruz. Bu şekilde çıkıyor ve bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra aç diyoruz. Tabii ben size göstermek için bayan e, kullanıcısıyla tanıtımı yapıyorum. Girdikten sonra e, Facebook e, ya da mailinizle üye olabilirsiniz. Üye olduğunuz diyelim. Size şu şekilde sayfanız geliyor. Me'den aşağı iniyorum. Ajansım var. Ajansım sayfasından siz de tıkladığınız zaman yeni ajansa kayıt ol yazar. Ee, bizim içinde bulunduğumuz ajans Yellow Ajans. Yellow Ajansımızın kodu D A Z X. Yellow Ajans'a gelip daha çok para kazanma bonusuyla para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bayan arkadaşlar. Atıyorum e, mesajlaşarak her attığınız mesajdan e, otuz coin, görüntülü konuşarak yedi yüz dakikada yedi yüz coin, sesli konuşarak dakikada üç yüz elli coin kazanabilirsiniz. Bir de kazandıklarınızdan mesela şu şekilde göstereceğim ben size. Görevlere giriyorsunuz. Mesela bin beş yüz coin'lik mesajlaştığınız zaman bin coin ödül alıyorsunuz ve bu artarak gidiyor. Veya yedi bin coin'lik video, yani görüntülü konuştuğunuz zaman size üç bin coin ödüyor ve bu artarak gidiyor. Atıyorum on dört bin coin'lik konuşursanız sekiz bin ödüyor gibi düşünün. Veya hediye alırsanız mesela bin, e, bir K'lık bir hediye alırsanız iki yüz yirmi beş ödül veriyor ve bu da artarak gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi çok güzel bir uygulama bu. Erkeklerin de çok fazla bayan arkadaş olduğu için hem tanışıp kaynaşabileceği çok güzel bir uygulama. Dediğim gibi para çekme yerini de göstermek istiyorum ben size. Burada para çekme yerinde, e, Earning var. Earning kısmına tıklıyorsunuz.